Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuya geçiyoruz. Noktalama işaretleriyle başlıyoruz bugün. Ee, bu konunun içerisinde nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, ünlem işareti, soru işareti, tırnak işareti, kısa çizgi, uzun çizgi, parantez yani yay ayraç, eğik çizgi, tek tırnak işareti ve kesme işaretini göreceğiz. İki bölümde inceleyeceğiz. Yani şu şekilde bakabilirsiniz. Bu tarafı bir videoda, bu tarafı başka bir videoda anlatmaya çalışacağım. Noktayla başlayalım. Nokta bitmiş, tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Soru çözmeye başladım. Ne yaptım? Cümlem bitti. Sonuna bir nokta getirdim. Bir diğer yeri kısaltmaların sonuna getirilir nokta. V B derken ve benzeri anlamında ya da bakın doktorun kısaltması D R, D R'yi yazdım ve yanına bir nokta koydum. Sıra bildirmek için ıncı inci ekinin yerine getirilir. Bakın beş inci. Bunu ben şu şekilde de yazabilirdim. Ancak bunu kullanmak istemiyorsam yerine noktada kullanabiliyorum arkadaşlar. otuz yedinci ya da kırk birinci derken. Bir diğer kullanım yeri ard arda sıralanıp virgülle ve kısa çizgiyle ayrılan sayıların sonuna gelir arkadaşlar. Bu ne demek yani? Eğer ben birçok sayıdan bahsediyorsam üç, beş ve yedinci sorular iptal edildi. O zaman burada üçüncü, beşinci, yedinci demiyorum. üç, beş, hatta şuraya bir tane daha koyalım. üç, beş, altı ve yedinci sorular derken sayıların bittikten sonra en sona koyuyorum noktayı. iki, onuncu yüzyıllar arasını inceleyin. ikinci, onuncu demiyorum. iki, on diyorum ve onun yanına, yani son kullandığım sayının yanına koyuyorum. Bir diğer yeri madde belirten rakam ya da harflerden sonra gelir. Yani bu genellikle sorularda ya da açıklamalarda. Yani ben eğer bir e, madde yazıyorsam bir derim yanına nokta koyarım ya da A derim yanına nokta koyarım. B derim, bu büyük ya da küçük olması hiç fark etmez, yanına nokta koyarım. Tarihlerde gün, ay ve yılın arasına gelir arkadaşlar. yirmi dokuz nokta on nokta bin dokuz yüz yirmi üç ya da yirmi üç nokta sıfır dört nokta bin dokuz yüz yirmi şeklinde gün ve ayın arasına konur.
Saat ve dakikaların arasına gelir. Bakın bu çok çok önemli bir maddemiz arkadaşlar. Neden? Çünkü biz saat ve dakikayı maalesef ki şu şekilde çok yazıyoruz. Bu ne demek? Araya iki nokta koymak demek. Ama saat ve dakikanın arasında iki nokta konmaz arkadaşlar. Nokta konur. İki nokta sadece dijital saatlerde, yani bilgisayarlarda, telefonlarda falan karşımıza çıkacak. Ama doğrusu noktadır. Kitap künyelerinin sonuna gelir. Kitap künyesi dediğimiz yani o kitapla ilgili bilgiler. Kitabı kim yazdı, adı ne, soyadı ne, kitabın adı ne, hangi yayın evinden çıktı, kaç yılında basıldı gibi. Bakın Pala virgül İskender virgül Ot virgül Kapı Yayınları virgül iki bin on iki bitirdim. En sonuna ne yaptım? Noktamı koydum. Bunun dışında internet adreslerinde, genel ağ adreslerinde kullanılır. w w w nokta o s y m nokta gov nokta t r. Bunun dışında dört rakamlı sayılar sondan başlanarak üçerli gruplara ayrılır ve aralarına nokta gelir. Rastgele yazdığınız sayıları düşünün. Sağdan itibaren sayıyoruz. Bakın sağ taraftan bir, iki, üç bir nokta koydum. bir, iki, üç bir nokta koydum. Hadi bunu da birlikte yapalım. bir, iki, üç hemen şuraya bir nokta koydum. bir, iki, üç hemen şuraya bir nokta koydum. Bakın sağdan sola doğru gideceğiz bunları ayırırken. Bunun dışında çarpma işareti yerine de kullanılır. Bakın biz ilkokulda nasıl öğrenmiştik? Ne diyorduk ona? üç çarpı beş. Yani bu çarpı işaretini, x işaretini kullanıyorduk çarpma işareti olarak. Ama çarpma işareti yerine de nokta koyabiliyorum. Yani bu da üç kere beş demek. Bu da yedi kere sekiz demek. Gelelim bir diğer işaretimiz olan virgüle. Virgüller eş görevli sözcüklerin arasına gelirler. Buraya dağlar, tepeler, denizler aşarak geldim. Bakın benzer ifadeleri ayırmak için araya ne yaptım? Virgül koydum. Bunun dışında sıralı cümleleri ayırır virgüller. Ne demek bu? Yani ard arda sıralanmış birkaç tane cümle. Bakın bir cümle demek tek bir yüklemden de oluşabilir. İlla ki uzun bir cümle olmak zorunda değil. Görmedim virgül, duymadım virgül, bilmiyorum. Yani ifadelerimin arasına getiriyorum. Bunun dışında yüklemden uzakta kalan özneyi belirtmek için, öznenin var olduğunu ya da özneyi bize daha kolay buldurabilmek için kullanılır.
Baktık örneğimize. Ünlü oyuncu fazla ilgiden bunaldığı için arka kapıdan çıkmayı tercih etmişti. Tercih etmişti yüklem. Bakın oldukça uzun bir cümle. Tercih eden kim? Ünlü oyuncu. Bu da benim öznem. Yüklemim en sonda, öznem en başta, araya bir sürü kelime girmiş. Yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için özneden sonra hemen bir virgül getiriyorum. Bunun dışında özne olarak kullanılan bu, şu, o zamirlerinden sonra gelir. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Bakın onu işaret ettim o zamiri sayesinde. Özne olarak kullanıldıysa benim bu, şu ve o zamirlerim onlardan sonra geliyor. Yine buna dikkat edeceğiz. Ara sözlerle ara cümlelerin başına ve sonuna getirilir. Gaziantep'e ne demek bu? Yani bakın açıklama bildiriyorum arada. Ara söz bu. Yani demek oluyor. Gaziantep'e virgül, baklava diyarına virgül atandı. Ne yaptım? Benim ara sözüm baklava diyarı. Önüne ve arkasına hemen bir virgül getirdim. Onu belirtmek için. Anlama güç katmak için tekrarlanan sözcüklerin arasına getirilir. Akşam, yine akşam, yine akşam, bir sırma kemerdir suya baksam. Bakın akşam, yine akşam, yine akşam. Üç tane akşam kullanmış ve bu anlama güç katmak, ahenk vermek için kullanılmış bir söz. Bunların arasına gelmiş. Fakat şu çok önemli arkadaşlar. Bakın ünlemle özellikle belirttim. Eğer benim bu tekrar eden sözcüğüm ikileme ise bu kurala dahil olmaz. Yani ben desem ki uzun uzun yollardan geldim desem orada uzun virgül uzun diye bir kullanım söz konusu değil. Biliyorsunuz ki ikilemelerimizin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmiyordu. Burada da yine bu kurala dikkat ediyoruz. Bir diğer kullanım yeri. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerden sonra gelir. Eğer benim cümlem birinden alınmışsa ve ben tırnak içinde kullanmadıysam cümlemi bitirdikten sonra bir virgül koyarak dedi, diyor, demiş gibi şeyler yazarım. Adana'ya yarın gideceğim. Bakın cümle bitti. Aslında nasıldı? Böyleydi. Dedi. Bir başkası demiş. Bakın bir cümle kullanmışım. Bunu belirtmek için tırnak kullanmadığım için burada virgül kullanmışım. Tırnak da kullanabilirdim ama virgülün de böyle bir kullanım alanı var arkadaşlar. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin bitimine gelir virgülümüz. Bakın konuşma çizgisi bu genelde e, kitaplarda falan oluyor. E, roman, tiyatro bu tarz eserlerde oluyor.
Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Bakın yine bir alıntı cümle kullanmışım ama ne yaptım? Konuşma çizgisinden sonra kullanmışım. Alıntı cümleyi bitirince de virgül koymuşum. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna gelir. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e bu anahtar köşkü de açar dedi. Bakın edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna gelir demişiz. Yani konuşma bölümü neresi? Bizim için burası. Konuşma çizgisi var. Konuşma bölümünden önceki ifade Sermet Bey'e, bakın orada bir dinlendim, bir soluk aldım. Zaten virgülü biz küçüklüğümüzde hep yarım soluk almak için, cümle içinde dinlenmek için kullandığımız bir noktalama işareti olarak görmüştük. Bir diğer kullanım alanı, kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak kabul veya red bildiren ifadelerden sonra getirilir. E, bu onaylama olur, onaylamama da olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Peki yaparız. Bakın burada şu önemli. Eğer benim bu sözcüğüm onay ya da red bildiren sözcüğümün devamında bir şey varsa bu şekilde kullanıyorum. Eğer bana e, yarın gel dediler, ben de tamam dedim. Cümlem bittiyse o zaman virgül koyamam arkadaşlar. Devamında bir şeyler olmak zorunda. Buna dikkat edeceğiz. Olur, ona da söylerim. Bakın devam etti. Devam ettiğim için araya virgül getirdim. Hayır, daha gitmedim. Bakın hayır dedim, cümlem bitti mi? Bitmedi. Devamında başka bir şeyler söyledim. O yüzden araya virgül getiriyorum. Bakın buna dikkat edeceğiz. Devamı varsa virgül koyuyorum. Devamı yoksa nokta koyuyorum. Bunun dışında anlam karışıklığını önlemek için çok fazla kullanılır. Çünkü virgül kullanılmadığında bazı cümlelerde anlam değişebilir, birkaç anlama gelebilir. Genç kadını yerden kaldırdı. Bakın virgülün olmadığını düşünelim. Genç kadını yerden kaldırdı dedik. Şimdi genç kadını yerden kaldırdı dersek genç bir kadın var. Birisi ona yerden kaldırdı olur. Ama eğer virgül koyarsak genç bir insan var. Bir de kadın var. Bakın iki kişi oldular. Virgülü kaldırırsam tek kişi, virgülü koyarsam iki kişi oldu. Bu akşam gezmeleri bitmedi. Bakın ne zaman bitmemiş? Bu akşam. Bize bir zaman bildiriyor. Ama virgülü kaldırsaydım bu akşam gezmeleri, yani bitmeyen ne? Bu akşam gezmeleri özne olurdu. Virgülü koydum. Bakın öge bile değişti. Ne zaman bitme, bitmemiş gezmeleri? Bu akşam. Zarf tümleci oldu. O yüzden virgül anlam karışıklığını önlüyor arkadaşlar.
Bunun dışında hitaplardan sonra gelir. Eskiden mektup yazılırdı. Artık mektup da kalmadı maalesef. Mektuplarda bu şekilde kullanımlar mevcuttu. Kıymetli hocam, değerli arkadaşım, bakın sonlarına ne yaptım? Virgül koydum. Sevgili oğlum ya da sevgili Ayşe gibi hitap ettiysem arkasına bir virgül getiriyorum. Bir diğer kullanım alanı kesirleri ayırmaktır arkadaşlar. sıfır tam, bakın sıfır tam yüzde kırk beş. Bakın sıfır tam diyorsam, bakın tam yerine bu geçmiş oluyor. sıfır virgül kırk beş ya da yirmi beş tam, bakın yine tam onda üç şeklinde yirmi beş virgül üç ondalık sayıları, kesirleri ayırmak için yine virgül kullanıyorum. Bunun dışında metinde art arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra yine virgül gelir. Bakın bunun özel bir durumu var. Şimdi bahsedeceğim hemen. Eğer art arda gelen zarf fiil eki olan sözcük varsa virgül kullanıyorum. Ne demek bu? Bugün bir karara varıp annesine bakarak, bakın bir karara varıp annesine bakarak, bakın iki tane zarf fiil eki, araya bir virgül koymuşum. Ama bir tane kullanıyorsam koymayacağım ya da başka durumları. Bakın tekrarlı bağlaçlardan sonra virgül getirilemez arkadaşlar. Ya sabret ya unut. Yani ya sabret virgül ya unut. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir tane zarf fiil ekim varsa seni görünce heyecanlandım. Seni görünce virgül heyecanlandım değil. Bir tane zarf fiil ekim varsa virgül kullanamıyorum. Önce ince yerine kullanılan mımi ekinden sonra uyudum mu dinlenirim. Yani uyuyunca buradaki soru eki olan mımi değil arkadaşlar. Uyuyunca dinlenirim. Bize bir ınca ince yani zarf fiil bildiren bir ek olduğu için virgül koymuyorum. Gelir de gider mi bilmem. Da de bağlacından sonra aynı ya ya bağlacı gibi bu da. Gelir de virgül gider mi? Değil arkadaşlar. Da de bağlacından sonra da yine virgül kullanamıyorum. Bir de unutursa hatırlatırım. Bakın şart ekinden sonra virgül kullanamıyorum. Bunlar virgülümüzün gelemediği yerler. Bizim için çok çok önemli. Çünkü bu şekilde bir kullanım olup sizin dikkatinizden kaçırabilirler arkadaşlar. Şu tabloya mutlaka dikkat ediyoruz.
Gelelim bir diğer işaretimiz olan nokta ile virgülün birleşiminden oluşturduğumuz noktalı virgüle. Cümlede virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Ne demek bu? Bakın İç Anadolu, Akdeniz, Ege, noktalı virgül, Konya, Adana, İzmir. Şimdi İç Anadolu, Akdeniz ve Ege nedir bunlar? Bölgedir. Konya, Adana, İzmir nedir? Şehirdir. Bakın Konya İç Anadolu'da, Adana Akdeniz'de, İzmir Ege'de bir şehir. Aslında birbirine bağlantılı ama türleri farklı olduğu için ne yaptım? Araya bir noktalı virgül getirdim. Bunun dışında ögeleri arasına virgül konan sıralı cümleleri ayırır. Neden peki bunu yapıyorum? Çünkü bir cümlenin içinde yüz tane virgül arka arkaya olmasın diye. Kör ölür, virgül badem gözlü olur. Bakın bitirdim. Kel ölür, virgül sırma saçlı olur. Bakın kör ölür, badem gözlü olur. Bakın kör ve göz. Bu iki cümle birbirine bağlı. Ne yaptım? Virgülle ayırdım bunları. Devam ediyorum. Başka bir kısmına geçiyorum o kişiyle ilgili. Kel ölür, sırma saçlı olur. Bakın kel ve saç. Bunlar da birbirine bağlı. Kel ve saç bir tarafta, kör ve göz bir tarafta. Arada ne yaptım? Noktalı virgül koydum. Bunun dışında ikiden fazla eşdeğer ögesi arasında virgül olan cümlelerde özneden sonra konabilir. Yani bir nevi aslında yine özneyi belirtmek için gibi e, diyebiliriz. Öznenin özelliklerini sayıyor. Ayşe, bakın noktalı virgül koydum. Ayşe'nin özelliklerini sayacağım. Sarışın, mavi gözlü, uzun boylu, zayıf bir kızdı. Bakın bir, iki, üç, dört tane özelliğini söyledim. Ve aralarına virgül koyduğum için Ayşe'den sonra virgül getirmedim. Çünkü bu tarafa karışmasın istedim. Ayşe benim öznem, kişim, sarışın, mavi gözlü, uzun boylu ve zayıf da Ayşe'nin özelliği, Ayşe'ye ait özellikler. Eşdeğer ögeler olduğu için özneden onları noktalı virgülle ayırdım. Gelelim iki noktaya. İki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Milli edebiyatın temsilcilerinden bazılarını sıralayalım. Bakın ne yaptım? İki nokta koydum. Ziya Gökalp, Halide Edip Adıvar, Ömer Seyfettin. Bazılarını sıralayalım dedim. Yani örnek verelim dedim. Vereceğim örnekleri vermeden önce ne yaptım? İki nokta getirdim. Bunun dışında kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur.
Kendimi tanıtayım. Bakın kendimi şimdi tanıtacağım. Size bir açıklama yapacağım demek istiyorum aslında. Bu köyün eski muhtarıyım. Bakın açıklamam bu. Açıklamamı getirmeden önce iki nokta kullandım. Bunun dışında ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için kullanılır. Bakın biliyorsunuz bizim e, alfabemizde şöyle bir harf yok ya da uzun bir U, Ü harfi yok. Bizde bunlar olmadığı için uzun ünlüyü gösterebilmek için iki nokta kullanılıyor. Bakın bu sorularda karşınıza çıkmıyor arkadaşlar. Ben bunu özellikle verdim. Belki karıştırın diye yayınların sorularında çıkabilir. Bunu Türk Dil Kurumu almış arkadaşlar yazım kurallarının içine. Yani Türk Dil Kurumu'ndan bir bilgi bu. O yüzden bunu da bilelim. Ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için de kullanılır. Yani size kullanım alanlarındandır ya da değildir şeklinde bir şey sorup da bu maddeyi verirse şaşırmayın diye bunu söylüyorum. Yoksa sorularda falan çok fazla karşımıza çıkmıyor. Ama yine önemli bir bilgi. Bir diğer kullanım alanı. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirtmek için kullanılır. Özellikle senaryolarda düşünün. Ee, yani herkesin adını ya da kimin konuşacağını yazmazlarsa herkes bir anda konuşabilir. O yüzden bakın kadın iki nokta üst üste şimdi konuşacak. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Sonra adama geçiyor. İki nokta üst üste koydum. Bütün ihtimalleri düşünmen gerekirdi. Eğer ben bunları yazmasaydım, iki nokta koyup kimin söyleyeceğini yazmasaydım, bunu kimin söyleyeceği, bunu kimin söyleyeceği belli olmazdı. Bunun dışında edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna gelir. Bakın arkadaşlar bu ne demek? Bu topraklarda ne yetişir diyor birisi. Sonra çiftçi sayar edebi eserlerde biraz da aslında gözünüzün önüne getirebilmek için kullanılan bir ifade bu. Çiftçi sayar, bakın sayacak, iki nokta koydum. Patates, üzüm, elma demiş. Bunun dışında internet adreslerinde, genel ağ adreslerinde kullanılır. Bakın H T T P iki nokta üst üste. İki tane eğik çizgi ya da slash da deniyor İngilizce adı. T D K nokta gov nokta T R. Bakın şurada bir iki nokta kullandım. Bunun dışında son görevi de e, matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Biz bölme işaretini nasıl görmüştük? yüz bölü on demiştik ilkokula giderken. Sonra onu ne yaptık? yüz Bölü on yaptık. Bakın bundan sonra şu aradaki çizgiyi de kaldırdık. Sadece iki nokta şeklinde kullandık. Yani matematikte bölme işareti de oluyor arkadaşlar. Diğer bir noktalama işaretimiz üç nokta. üç noktamız tamamlanmamış cümlelerin sonuna gelir. Hatırlarsınız cümle türlerinde eksiltili cümle diye bir şey işlemiştik. Bitmeyen cümlelerde onlar. Devamında ne söyleyeceğimiz belli değildi. O yüzden tamamlamadığımız cümlelerin sonuna biz nokta değil üç nokta getirmiştik. Buraya dikkat ediyoruz. Bakın tamamlanmamış cümlelerin sonuna gelir. gelir. Ve eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Bakın bu bir şiirden alıntı. Bir yığın yaprak. E, e devamı ne? Yok. Devamı yoksa ne yapıyorum? üç nokta koyuyorum. Söylenmek istenmeyen ifadelerin yerine gelir. Peki bu ifade neden söylenmek istem- istenmiyor? Bakın bu genelde edebi eserlerde çok karşımıza çıkar. Hatta postmodern romanlarda da çok fazla karşımıza çıkar. Ben ifadeyi neden söylemek istemem? Çok kaba olabilir. Ee, yani argo bir kelime olabilir. Bunları söylemek istemeyebilirim ya da benim sözcüğüm eğer bir yer bildiriyorsa, mesela İstanbul'u bahsediyorsam diyelim ki İstanbul'un adını vermek istemiyorsam başına bir i koyarım, araya üç nokta koyarım, sonuna L koyarım. Ya da i koyup üç nokta yazarım. İ şehri şeklinde kullanırım. Bakın C nokta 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 A vardıklarında öğlen olmuştu. Bakın bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Neden? Çünkü yazar söylemek istemiyor. Açık açık belirtmek istemiyor. Neden bunu yapıyor olabilir? Bir gizem yaratmak için de yapıyor olabilir. Ya da gerçek bir yer ismi ise o yerin ne olduğunu, hangisi olduğunu bildirmemek için de yapıyor olabilir. Bunun dışında alıntılarda alınmayan bölümlerin yerine gelir. Bakın bu başta, ortada ya da sonda olabilir. Eğer benim yazacağım ifade çok uzunsa bir kısmını alıyorsam mutlaka başının sonunun olduğunu belirtmem gerekir. Bakın derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. Tarık Buğra'nın bir eserinden alıntı. Öncesi varmış, önüne üç nokta koydum. Devamı varmış, sonuna üç nokta koydum. Eğer ben bir cümle alıp arasını boş bırakıp devam etseydim araya da yine üç nokta koyacaktım. Bakın bu ne demek? Başı da var, sonu da var. Bu cümle böyle e, eserde bu şekilde geçmiş bir cümle değil. Yani önü ve sonu var demek arkadaşlar.
Bunun dışında sözün devamı okuyucunun hayal gücüne bırakılıyorsa yine üç nokta kullanılır. Sana uğurlar olsun. Bakın üç nokta ayrılıyor yolumuz. Şimdi sana uğurlar olsun. Devamını sen ne istiyorsan onu düşünebilirsin demek. Yani benim hayal gücüme bıraktı burada. Hayal gücüme bırakıyorsa da üç nokta koydu. Bunun dışında ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Koca Ali nokta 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 Koca Ali B şeklinde. Eğer tekrar ediyorsam pekiştirmek için arasına yine üç nokta koyuyorum arkadaşlar. Bu arada eğer sonunda bu şekilde ünlem ya da soru işareti kullanıyorsam, üç nokta ile birlikte kullanacaksam ünlemin ya da soru işaretinin işaretinin yanına iki nokta getirmem yeterli. Yani toplamda bana üç tane nokta vermesi gerekiyor. Bir de e, bu üç noktada arkadaşlar biz kafamıza göre iki nokta ya da üçten daha fazla nokta koyamıyoruz. Adı üstünde üç nokta, o yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da yanıltmak için bazen sorularda veriyorlar. E, mutlaka noktaların sayısına bakın arkadaşlar. Önemli değil demeyin. üç tane olması gerekiyor. Ve üç noktanın son kullanım alanı karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan ya da eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Niçin bakıyorsun? Hiç. Bakın hiç. Devamını getirmedim, eksik bıraktım. Anne diye seslendim. Annemden cevap yok. Eğer cevap gelmiyorsa yine oraya üç nokta koyabiliyorum arkadaşlar. Soru işareti bir diğer noktalama işaretimiz. Soru eki ya da soru sözcüğü içeren cümlelerden sonra gelir. Ne zaman geleceksin? Bakın ne benim için bir soru sözüdür. Ya da geldin mi şeklinde kullansaydım yine soru ifadesi içeren bir ekti bu. Soru ekiydi. O yüzden e, yine soru işareti kullanacaktım. Soru eki ya da soru sözcüğü içeriyorsa benim cümlem soru işareti kullanırım. Soru bildiren ancak soru eki veya soru sözcüğü içermeyen cümlelerin sonuna gelir. Bazen e, günlük hayatta kullanımlarda bu şekilde karşımıza çıkar. Adınız nedir demez de adınız diye sorar ya da yaşınız diye sorar. Yani bu aslında telaffuz sonucu ortaya çıkar. Bakın telaffuz sonucu ortaya çıkar. Ama yine eserlerde de bu şekilde yer alabiliyor arkadaşlar.
Bunun dışında bilinmeyen, kesin olmayan durumlarda yine soru işareti getirilir. Yunus Emre parantez içinde bin iki yüz kırk kaç ama? bir mi, iki mi, üç mü, dört mü bilmiyorum. Bilmiyorsam ne yapıyorum? Soru işareti koyuyorum. Ölüm tarihi de bin üç yüz yirmiymiş. Doğum yeri dedim. İki nokta üst üste yine bilmiyorum. Bilmediğim için de soru işareti koyuyorum. Yani bilinmeyen yerlere de soru işareti getiriliyor. Ve son işaretimiz ünlem işareti arkadaşlar. Ünlem işareti de sevinç, korku, şaşırma, seslenme, hitap gibi ifadelerin sonuna gelir. Bakın vah vah ne yaptım? Üzüldüm. Üzülme. Bakın bir duygudur. Duyguları belirtmek için ünlem işareti getiririm. Ya da ey Türk gençliği derken seslendim. Seslenme bildiriyorsam yine ünlem işareti getiririm. Bu tip cümlelerde eğer ben ey Türk gençliği diyorsam seslenme ifadesi ise ey virgül Türk gençliği de diyebilirim. Ya da ey'den sonra ünlemi koyup Türk gençliği deyip noktada koyabilirim arkadaşlar. Ünlemin böyle bir kullanım alanı var. Ünlem bildiren sözcükten sonra virgül getirip en sona da getirebilirsiniz. Ya da ünlem bildiren sözcükten sonra ünlem koyup en sonuna noktada getirebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ve ünlem işaretinin son kullanımı alay, küçümseme gibi anlamlar kazandırılmak istenen bir sözden hemen sonra gelir. Adam akıllı olduğunu söyler. Heh, güya akıllıymış. Ne yaptım? Ben onu küçümsedim. Kardeşim çok çalışkandır. Bak, bakın alay ettim. Ne yaptım? Onu küçümsedim. Küçümsüyorsam, alay ediyorsam ne yapıyorum? Ünlem işareti kullanıyorum ve bunu parantez içinde yapıyorum. Evet arkadaşlar, noktalama işaretleri bölümümüzün birinci kısmı bitti. Bir diğer videoda ikinci kısmıyla kalan noktalama işaretleriyle de devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.